Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misin? İyi misiniz? Bayağıdır yapmıyoruz ya şu bizim rutin güzergah Eyüp'ten eve. Dedim size bir video çekeyim. Sırf onun için Eyüp'e geldim biliyor musunuz? Yolumu değiştirdim. Bayağıdır çıkmıyoruz ya şey sizle. Ne derler videoya? Neredeyiz? Kafam karıştı. Özledik lan. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yolumuza çıkalım, evimize gidelim. Sağ salim. Ya arabada biraz şey var. Silikon sprey var. Takır tukur yapıyor içindeki o donmasın diye bilye gibi bir şey koyuyorlar ya. O herhalde orada tıkır tukur yapıyor. Rahatsız etmez inşallah sizi. Bismillah diyelim, yolumuza çıkalım arkadaşlar. Bismillah dedik, ekmek geldi. Gerçi biz de buradan gireceğiz ya. Biz niye buraya döndük ki? Gelmeye gelmeye yolları bile unutmuşum.
Anılarım biraz hırçınım bu yüzden,
Bu parçayı eskiler bilir. Yeni nesil çok bilmez. Tiesto ile Tarkan. Orijinal Tiesto ha. Sonradan remixleme değil.
az hüzünlüdür hep
Saat 11.30.
bir yanım,
Ama yol bayağı boş.
hala sızlar içim içim her biri yaralarımın. Dalgalıdır denizim bu yüzden, biraz ıssızdır hep kıyılarım. Bir yanar bir sönerim, bir ağlar bir gülerim, pare pare buruktur hep sevinçlerim.
Oo. Fena trafik. Otobanın ortasına adam set koymuş. Şaka mı bu ya? Bak. Bunlar dalga mı geçiyorlar ya? Velev ki 19 jant var bende. 30 yanak. Bitti. Bu ne ya? Şaka mı bu? Oha. Oh. Şunlar var ya. Ah şu motorcular ah.
Çok erken tanıdım, çok erken tattım cilvesini kaderin. Zamansız büyüdüm şimdi, kayıp çocukluk günlerim. Bir yanar bir sönerim, bir ağlar bir gülerim, pare pare buruktur hep sevinçim. Dağlar gibi, derya gibi, ben de acılar şahidim, şarkılar ne zaman ümitle hayata göz kırpsam, çiçekler açsam, kapıma dayanır sonbahar.
Geceleri paylaşır düşlerle, bir çözümü yok ki bunun. Yanlışa düşer çıkmazlara, bir dönüşü yok ki bunun. Sevgi olsun, taştan olsun ama benimle olsun. Çile çeker aşkın mapusunda, bir kaçışı yok ki bunun. Koşmayı seviyor aşkın yollarına, kendini yormayıp bıktırmadan, her acıyı çekip alışa alışa aşkı öğreniyor. Sevmeyi seviyor diyorum ya sana, kalpleri kırmayıp aldatmadan, farklı dünyalar tanıya tanıya doğrusunu arıyor. Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm bir sonuç almasa da.
Arkada bir F30 var. Yavaş gideyim, bir gelsin, bir selektör atayım. Belki gaza gelir, bir iki videoda bir şeyler çıkar sizin için. Bekliyorum şu an. Solumdan geçiyor. Biraz sanki gaza gelecek bir tipi var. Evet, süper. Heh.
Paylaşır düşlerle, bir çözümü yok ki bunun. Yanlışa düşer çıkmazlara, bir dönüşü yok ki bunun. Sevgi olsun da taştan olsun ama benimle olsun. Çile çeker aşkın mapusunda, bir kaçışı yok ki bunun. Koşmayı seviyor aşkın yollarına, kendini yormayıp bıktırmadan, her acıyı çekip alışa alışa aşkı öğreniyor. Sevmeyi seviyor diyorum ya sana, kalpleri kırmayıp aldatmadan, farklı dünyalar tanıya tanıya doğrusunu arıyor. Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm bir sonuç almasa da.
10 net gaza geldi.
Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm bir sonuç almasa
İşte bu.
Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm bir sonuç almasa da. Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm
Evet, bu kadar yeter. Arabayı normal moduna alıp, hatta yok eko gerek yok. Şimdi böyle ağır ağır sürmem lazım. Biraz motor soğusun. Çok gazladık. Kaç derece olmuşuz? Bak motor yağımız 96 dereceyi görmüş. Ben bir de videoya başlamadan öncesinde de biraz gazlamıştım. Balata kokusu geldi arabaya. Ağır sürüşte ağır müzikler. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz ya? Görüşemiyoruz. Hava da dışarıda bayağı bir soğuk. Arabanın içi yanıyor şu an. Bayağı ısındım. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hiç haberleşemiyoruz. Diyeceksiniz ki video attın mı var kanala? Nasıl haberleşelim? Haklısınız valla. Ama bak bugün sizin için çıktım attım. Şu topuz görünüyor mu? Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şundan bir tane karbon trimli söyledim. Şurası şey kırmızı desenli yolda geliyor. Bu arabaya çok para harcamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü makyajlısına bindik ya. Hayalet falan filan böyle dolusuna bindik ya. Bu bana yavan geliyor. Gidişi falan çok güzel. Maşallah. Hani motor mekanik durumu iyi. Ama şu var ya şu. Bu ne ya? Kaç yılındayız biz? Benim hoşuma gitmiyor. Makyajlarda biliyorsunuz şey var, otomatik. Hani buna bir sene binerim ama. Bir sene binerim. O bir sene içinde de çok bir şey para harcamaya gerek yok. Buna harcayacağım parayı köşeye koyup işte makyajcıya geçerken daha rahat geçmeye yatırmak daha mantıklı parayı. O şekilde. Bu arabanın bir de kavraması biraz zayıf maalesef. Aracı Kayseri'den aldık ya. Kayseri'de herhangi bir trafiğe girdiğimiz yok. Biz de yani güvendik açıkçası. Abicim biraz ileri alın. Heh. Geçelim ya, yardımcı olun insanlara.
Neyse, Kayseri'de çok deneyebileceğimiz yer yok. O yüzden deneyemedik. Ama zayıfmış. Olsun, biraz uygun geldi araba. O kavramanın değişmesi bile satarımızı çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani yine atıyorum 100 lira karımız varsa, yani ekmeğimiz varsa bu arabada 50 lirası kavramaya gider, 50 lira ekmeğimiz olur. Ki ekmek için değil zaten, araba ihtiyacım vardı. Tesla'yı verdik ya. Araba almam gerekiyordu. O şekilde arkadaşlar. FR güzelmiş ama yine de açık konuşmak gerekirse Scirocco'nun o Supercharger'ın verdiği alt devirlerdeki doluluk yok abi. Yok. Ha bir de videoyu alamadım. Eyüp'e geçerken bir tane F30'la yürüdük. İnanın hiç bilmiyorum 3.20 miydi, 3.16 miydi, dizel miydi ben hiç bilmiyorum ama yazılımlıydı. Egzozdan alev atıyordu. Bayağı yetişiyordum yani. Muhtemelen 3.16 idi. Bayağı yazmışlar, çizmişlerdi. O kadar yürüyordu yani. Çünkü öbür türlü 3.20'ye yazılmazsa egzozdan çat pat ateş çıkacak kadar hani beni ikiye bölmesi lazım. Ama bayağı hani boş yol olsa önüne geçecektim. Dibinde dibinde gittim, sonra yollarımız ayrıldı. Özellikle de önüme aldım. O da beni önüne almaya çalışıyordu falan. Keşke video çekebilseydim. Öyle. Yağmurlu bir gündeyiz. Aralık ayındayız. Kış ayındayız. Yandım ya. Böyle arkadaşlar. Biraz müzik çalsın, evimize gidelim.
Sözüm çok ama dinleyen yok. Yoruldum yalnız kalmaktan.
Bu arada Beşiktaşlıyım. Akşam Fenerbahçelileri biraz üzdük. 90+1'de güzel bir gol geldi. Maçta galibiyetle aldık. Fenerbahçelilere geçmiş olsun. Ya bir de var ya. Yani siz de fark ediyor musunuz? Sadece bizim mi burası böyle? Acayip bir araba popülasyonu var. Manyak bir artış var ya araçta. Baksana bu ne ya? Yer yok. Böyle değildi eskiden. Bir saat yer arayacağım şimdi ben.